Evde fırından almaktan vazgeçirecek efsane bir Ramazan pidesi yapmak ister misiniz? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası ailesi. Bugün mutfağımızda sadece bir yemek değil, bir geleneği, o eşsiz Ramazan ruhunu canlandırıyoruz. Ev yapımı Ramazan pidesi. Öncelikle mayayı aktive etmekle başlıyoruz. Yoğurma kabımıza bir paket instant maya, bir çorba kaşığı toz şeker ve iki su bardağı ılık suyu alıp şeker ve maya eriyinceye kadar çırpıyoruz. Burada suyun sıcaklığı kritik. Mayanın optimum aktivasyonu için parmağınızı yakmayacak ama sıcak hissettirecek bir ısıda olması hamurunuzun kabarmasının ilk ve en önemli sırrıdır. Şeker ve maya eriyince önceden elenmiş dört su bardağı unu ve bir tatlı kaşığı tuzu ekliyoruz. Unu azar azar ve kontrollü bir şekilde eklemek, pidenin o meşhur yumuşacık, ele hafifçe yapışan ideal kıvamını yakalamak için çok önemli. Yoğurdukça oluşan gluten ağı pideye o eşsiz esnek yapıyı kazandıracaktır. Hamurumuzu güzelce özlü bir kıvama getirdikten sonra üzerini streç filmle kapatıp oda sıcaklığında hacmi iki katına çıkana kadar mayalandırıyoruz. Mayalı hamurlarda en önemli adımlardan biri de mayalanma sonrası hamurun havasını almak. Bu sayede pide ve diğer hamur işlerinizde istenmeyen maya kokusunun önüne geçersiniz. Mayalanan hamurumuzu bolca unladığımız tezgaha alıp nazikçe toparlıyor ve iki eşit parçaya bölüyoruz. Her bir bezeyi videoda gösterdiğim gibi birkaç kez katlayarak yuvarlak bir form veriyoruz. Tabanına bolca galeta unu veya mısır unu serpmek pidenin alttan da nefis bir doku kazanmasını sağlar ve fırın tepsisine yapışmasını engeller. Şekil verdiğimiz pideleri yarım saat daha dinlendirirken üzerinin fırında altın rengi olması ve kurumaması için özel bulamacımızı hazırlıyoruz. bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı soğuk su ve iki yemek kaşığı kaynar suyu pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Kıvamı koyu gelirse bir iki damla daha kaynar su ekleyebilirsiniz. Dinlenen pidelerimizin üzerine hazırladığımız bulamacı sürüyor ve o tanıdık pide şeklini parmak uçlarımızla nazikçe bastırarak veriyoruz. Hamurun kenarlarını inceltip yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirdikten sonra kısa bir tepsi mayası daha yapıp üzerine yumurta sarısı sürüyor, çörek otu ve kavrulmuş susam serpiyoruz. Son olarak önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayar fansız fırınımıza içerisine yanmaz bir kapta sıcak su koyarak gönderiyoruz. Fırın içindeki buhar pidenizin dışının çıtır çıtır, içinin ise nemli ve pamuk gibi yumuşacık olmasının anahtarıdır. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdi biraz da mutfağın ötesine geçip sağlığa odaklanalım. Ev yapımı pidemiz ne kadar lezzetli olsa da ana malzemesi olan beyaz un, şeker ve tuz içerdiği için bazı özel durumlarda dikkatli tüketilmesi gerekiyor.
Özellikle diyabet hastaları ve insülin direnci olanlar için porsiyon kontrolü hayati önem taşır. Çünkü yüksek glisemik indeksi nedeniyle kan şekerini hızlıca yükseltebilir. Yüksek tansiyon sorunu olanların da tuz miktarını kendi sağlık durumlarına göre ayarlamaları önemlidir. Ayrıca susam veya çörek otu alerjisi olan izleyicilerimizin alternatif tohumları tercih etmesini veya hiç kullanmamalarını öneririm. Her zaman olduğu gibi kronik rahatsızlıklarınız varsa veya hamileyseniz beslenme düzeninizdeki değişiklikleri mutlaka doktorunuza veya bir beslenme uzmanına danışmanız en doğrusudur. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınız lezzetle dolsun, afiyetiniz daim olsun.